Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 1.52 sürümünde ETS 2'deyiz ve bugün karavan yükümüzü teslim edeceğiz. Ben açıkçası bir maratona başladım diyebilirim. Ne maratonu? İşte ETS 2'deki başarımları kazanma maratonu. West Balkan'la başladım. West Balkan'ın da bundan sonra bir görevi daha var. O görevi de yaptıktan sonra West Balkan DLC'ni tamamlayarak diğer ülkelerin görevlerini yapmaya devam edeceğim. City başarımlarından bahsediyorum tabi. Bu videomuzun konusu ise hem bunun hakkında konuşmak hem de oyunun yeni fizik motoru hakkında konuşmak. Geçtiğimiz günlerde bir olay ortaya çıktı. Nvidia'nın fizik motoru biliyorsunuz. Nvidia by Fizik diye bir motoru var. Bütün oyunların hemen hemen kullanmış olduğu fizik motorlarından bir tanesidir. İşte Havok vardır falan vesaire gibi fizik motorları vardır. SCS kendi fizik motorunu kullanıyordu ama yavaştan deneysel olarak bu Nvidia'nın fizik motoruna da kaymışlar. Denedim, fizik motorunu denedim Nvidia'nın ve ETS2'nin orijinaliyle karşılaştırdım. Bana şöyle geldi. Nvidia'nınki daha da geliştirilmesi gerekiyor. Oyuna adapte edilmesi gerekiyor. Tabii Nvidia'nınki zaten bambaşka bir seviyede çok iyi çalışıyor ama ETS2'ye bu tam olarak entegre edilmesi gerekiyor. Şu anda SCS'nin kendi fizik motorunun ayarı o fizik motorunun daha üstünde olduğunu ben kendim fark ettim. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum. Şu anda oyunumuz SCS'nin kendi fizik motorunda. Videonun ortasında Nvidia'nın fizik motoruna geçeceğim size söyleyip. Bakalım aradaki farkı sizler videoda hissedebilecek misiniz? Bana birazcık değişik geldi. Şöyle hemen sistem diyelim, seçenekler diyelim. Buradan oynanış kısmına inelim. Oynanış kısmında şu şekilde çekici dengesini, kabin süspansiyonu, süspansiyon sertliğini görebiliyorsunuz. Bozuk zeminde 149'da ayarın olduğunu göreceksiniz. Bu ayarları hiçbir şekilde bozmadan fizik motoruna geçeceğim. Yani Nvidia'nın fizik motoruna geçeceğim. Ama videonun ilerleyen dakikalarında yapacağız bunu. Şimdi neredeyiz? Novo Mesto'dayız. Novo Mesto'dan Maribor şehrine doğru gideceğiz. Bu bir üretim tesisi sırasına göre yapılıyor arkadaşlar. Benim yaptığım. Neydi? Kampa giden. Kampa giden mi? Kampa mı gidelim? Bir şey diye bir görev var. Steam başarımlarında 5 farklı şehirlerin şirketlerinden farklı farklı yerlere yükünüzü götürüyorsunuz. Ben de sonuncu yüke geldim artık. Novo Mesto'dan yükümü aldım. Herhangi bir şehire götürseniz de oluyor karavan yükünü. Şimdi aracımızı şöyle bir çalıştıralım. Daha sonra şu parklarımızı yakalım. İmdat frenimizi salalım ve aracımızı otomatik vitese takalım. Yavaştan şöyle yolumuza çıkalım ve Muhabbetimizi, sohbetimizi ederek yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Dediğim gibi yolun belli bir kısmında fizik motorumuzu değiştireceğim. Nvidia'nın fizik motoruna geçeceğim. Ve aradaki farkı hissedebilecek misiniz? Bakacağız, göreceğiz. Hep beraber testini etmiş olacağız bu videoda da. Bunu hiç yani haberimiz bile yoktu. Selçuk abi SCS'nin kendi formunda bundan bahsetti. Halbuki bu fizik motoru 1.51 sürümünden beri varmış. Yani 1.51, 1.50 sürümü, 1.51 sürümünden itibaren varmış. Ama sürüş okulu 1.52'de geldi ve 1.52'deki sürüş okulunun fizikleri aslında <clears throat> Nvidia'ya ayarlıymış. Yani o Nvidia tarafından ayarlanmış vesaire gibi şeyler vardı. Tabii daha ayrıntılı konu ilerleyen dönemlerde karşımıza çıkacak. Biz çıkacağız. Çıkacak, evet konuşamadım. Çıkacak, biz de size daha ayrıntılı bilgileri videolarımızın içerisinde aktarmaya çalışacağız inşallah. Şu an deneysel olduğu çok bariz belli zaten. Açıklamadılar bile, yani söylemediler ama oyunun içerisinde böyle bir olay varmış. Tabii ben sizin geçmenizi, test etmenizi tabii önermiyorum. Oyunun şu an mevcut versiyonuyla birlikte devam edebilirsiniz bu olaya. Ha, merak edenler varsa da nasıl geçecek olduğunuzda söyleyeyim. Nvidia'nın By Physics olayı var ya, o eksi fizik yazarak başlatıyorsunuz şeyi, SCS ya ETS'yi nasıl yapıyorsunuz? Steam'de oyunun üzerine sağ tıklayıp özellikler deyip başlatıcı seçeneklerini oraya eksi yazıp PYSIX olması lazım galiba. Fiziğin İngilizcesi nasıl yazılıyorsa aynısını yazacaksınız. İngilizcesini geçtim, hatta şeyi yazacaksınız. Nvidia'nın o fizik yazılımının yazısını yazacaksınız aynı şekilde ve o şekilde başlatıyorsunuz bunu. Başlattığınız zaman Nvidia'nın fizik sistemiyle oyun başlıyor ve artık Nvidia'ya geçmiş oluyorsunuz. Bunu da birazdan zaten göstereceğim. Şimdi şöyle yolumuza çıkalım. Yolda birazcık hız yapalım. Arabanın tepkisini öyle görün. Bozuk zemin animasyonunu falan gördünüz zaten kaç derecede olduğunu. Onun üstüne giderek size testi yapmak istedim. Sadece konuşarak olmaz. Birazcık da böyle gösterelim. Artık hani bu bilgiyi veriyorum ama bu bilgi yanlış bir bilgi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Zaten daha deneysel, daha beta olduğu için bu bilgi öyle de bir durum söz konusu. Ama dediğim gibi 1.52 sürümünün sürüş okulu bu fizikleriyle beraber oluşturulmuş ve yapılmış. Bunu da buradan söylemeden edemeyelim. Ben konuşamıyorum artık. Ben video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Ben bırakıyorum bu işi ya. Harbiden bak, ben gidiyorum. Evet, şimdi yolumuza çıkacağız ve devam edeceğiz.
Benim hoşuma gitmedi. Şu anlık benim hoşuma gitmedi. Tabii o ilerleyen dönemlerde ayarlanacaktır. Ama dediğim gibi çok farklı ya. Farklı çalışıyor. Oyunun hissiyatını çok garip etkiliyor gibi geldi bana. Sevenler var olacaktır illaki. Ya böyle tır yolda giderken zıplıyormuş gibi oluyor. Böyle ama garip zıplama. Böyle direktmen zıplıyor böyle araba yolda. Sanki taşın üstüne gidermişsin gibi zıplıyor. Normalde bozuk yol animasyonda böyle kafa doğru dürüst esneyecek. Şimdi zaten göreceksiniz o esneme olayını kafanın. Arabanın gidiş fiziğine dikkat ederseniz bakın. Bana mı öyle geldi onu da bilmiyorum. İşte dediğim gibi sizlerle beraber sizlere de göstereceğim. Sizler de videoda yorumlarınızı belirtin bu konu hakkında. 96, 98, 100'e kadar çıktık. Bu şekilde yola devam edeceğiz. Ama işte devamlı virajlara falan girdiğimiz için hızı da test edemiyoruz. Ne kadar anlayabiliyorsunuz bilmiyorum videodan ama anlaşılıyordur yine. Evet, buradan sonra birazcık otoban var. Bu otobanda test edeceğiz. Kendim ben bu şeride atayım. <coughs> Bakalım sizler de fark edebilecek misiniz bu durumu? Bu fizik motoru daha iyi çekiş kontrolü falan sağlıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani ama çok iyi hesapladığı için yapıyor bunu ama dediğim gibi ayarlanması gerekiyor. Oyuna tam olarak uyarlanması gerekiyor. Şu an 110, 111, 112 bu civarlarda bir hızla gidiyorum görmüş olduğunuz üzere. 119, 120 bu şekilde bir gidişi var gördüğünüz üzere. Biraz hani SCS sanki kendi fiziğinde bir tık bozmuş gibi. Şurada bir yavaşlayalım. Diğer fizik motoruna geçelim. Çünkü 70 kilometremiz falan var. Otoban bitmeden diğer fizik motorunda bir test edelim arkadaşlar. Şöyle bir şurada duralım. İmdat frenimizi çekelim. Aracımızı istop edelim. Şimdi hemen diğer fizik motoruna şöyle bir geçişimizi gerçekleştirelim. Oyundan bir çıkalım. <clears throat> Oyundan çıktıktan sonra şimdi şuradan Steam'imizi açacağız. Kütüphane diyelim. Kütüphanede ETS2 2 MB bir şey gelmiş. Güncelledi. Şöyle sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Ve şu fizik var ya, sadece şu arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz. Şöyle şu yazılacak. Sadece şu yazılacak. Buna bakmayın siz. Buna hatta Ya bunu görmeyin. Bu sizinle alakalı bir şey değil. Bunu yazıyorsunuz sadece ve bu şekilde oyuna gireceğiz. Onu yazdıktan sonra şimdi oyna diyoruz. Oyna dedikten sonra oyunumuzun açılmasını bekliyor. Görüyorsunuz buradan takip ediyorum görevlerin nasıl yapılacak olduğunu, şey var, rehber var. Rehberden takip edip yapabiliyorsunuz. Ve oyun geldi. Hemen aracımızı bir çalıştıralım. Şöyle. İmdat frenimizi saldık. Yavaştan yolumuza çıkalım bakalım. Şu bir geçsin. Bakalım fark hissedebilecek misiniz şu an sürüşte? Bana araba zıplıyormuş gibi geliyor bu fizik motorunda. Niyeyse. Böyle zıplaya zıplaya gidiyormuş gibi geliyor. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Psikolojik mi lan bu? <laughs> Sizlerin de yorumunu bekliyorum videonun altına kesinlikle. Yani oyunun şeyi böyle değildi. Fizik olayı böyle değildi kendinde. Böyle daha yumuşak yol tepkisi veriyordu ama şu an çok sert böyle tak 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 vuruyormuş gibi hissettiriyor. O bir tık garip geldi bana. Evet, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Kesinlikle bekliyorum. 97, 99, 100. Geliştirildiğinde SCS'nin kendi fizik motorundan daha iyi olacak. Onu söyleyeyim yani Nvidia'nın. Zaten Nvidia bayağı gelişmiş de oyunu uyarlanması gerekiyor daha doğrusu öyle söyleyeyim. <clears throat> Akla ilk gelen şey bu fizik motoru ile birlikte araçların kirlenmesidir vesairedir olabilir mi? Evet, bunu da bekleyip göreceğiz. Benim de en çok merak ettiğim olaylardan bir tanesi bu durum. Aa dur, araba 12. viteste kalmış. Şöyle vitesimizi atalım.
Dediğim gibi en çok merak ettiğim konu bu benim. Kirlenmedir, işte ne bileyim çeşitli olaylardır, aracı yıkamadır falan vesaire gibi olayların önünü açabilir mi Nvidia'nın bu sistemi? Açar. Yani bu fizik sistemi bunun önünü açar diye düşünüyorum artık. Zamanı gelince tam olarak resmi bir şekilde duyurulduğunda bir şekilde kullanmaya başlarız. Hani deneysel olarak daha eklemişler. Hani daha çok çok başında ya. Çok başında olduğu için SCS belki deyip hani gerek yok ya buna deyip kaldırabilir. Öyle de bir durum olabilir. O yüzden pek de heveslenmeyelim bu tür olaylara diyelim. Bir arabamızı çekeceğiz. Camımızı açalım. <clears throat> Acemi şoför oldum ben artık ya. Böyle camdan falan bakıyorum geri giderken, ne yapayım. Arabayı falan çekemiyorum ya ben. Artık eskisi gibi değilim arkadaşlar. Eskiden de eskiden. Harbiden eskiden de artık. Yaşlandım. Şurada şey şuna vurmasın diye genişten aldım da. Evet. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi yükü bırakacağım ve başarımı büyük ihtimal kazanacağız. Hemen o şöyle. Hemen şöyle T'ye basalım. Ayıralım dorsemizi. Ve biz gideriz kampa, başarımını da bu şekilde almış olduk. Devam et diyoruz. Ve sıradaki görevlere doğru yolculuğumu gerçekleştireceğim. Şimdi ise yapacak olduğum görev şu. Rijeka'dan Zadar'a, Zadar'dan Split'e, Split'ten ise Niksic'e bir yük teslimatı yapacağım. Ve diğer başarımı da bu şekilde almış olacağım. Ondan sonra burada sadece şu şey var. İzleme noktaları falan var. O kalıyor. Onu da yaptıktan sonra West Balkan DLC de hallolmuş oluyor arkadaşlar. Evet, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.